Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir level hesabın on ikinci bölümüyle birlikte sizlerleyiz. on birinci bölümde hatırlarsanız oyunumuza buz nihai set geldi. Yanında buz U M P vardı, buz M dört vardı ve ekstra olarak da buz A K M vardı. on birinci bölümde gittik kırk elli K U C orayı komple fullledik. E şimdi hepiniz merak ediyorsunuz. E madem öyle oyunda zaten alacak bir şey kalmadı. O zaman bu hesapta neden kırk bin U C var?
Keyfine göre.
Arkadaşlar bakın, biz elimizden geldiğince bu bir level hesabı oyuna ne gelse ne gitse her şeyi almaya çalışıyoruz. Örnek verecek olursam şu Scarelli nihai setimiz full. Paganilerden ikili arabamız var zaten hemen lobinin arkasında. Fiora X üç deseniz zaten dört tane X üç aldık, yirmi tane destans aldık. Hatta üstüne Fiora'yı da altı seviyeye kadar çıkarttık. Zaten bunu on birinci bölümde açtık. Mythic deseniz full artı full, yani almadığımız bir eşya bile yok. O kask dışında şuradaki kaskı göstereyim, ondan sonra demeyin bu kask almadın diye. Bu da pek gerekli olmadığı için almadık. Onun dışında
Yok, biz burada buzu almayı düşünüyorduk. Eğer olur da kalırsa buz.
ee, evet bir buz kaldı.
Aynen.
Bunu da zaten her türlü alırız arkadaşlar. Her neyse, burayı da full sayıyorum. Onun dışında arkadaşlar burada ekstra bir olayımız yok. Biz zaten bu hesaba ne gelse ne gitse her şeyi almaya çalışıyoruz. En son ne zaman bu hesapta klasik sandık açtığımı soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Hatırlarsanız zamanında klasik sandıkta buz diyarı varken bu hesaba dedik ki bir buz diyarı yakışmaz mı ya? Hatta Barış abiye biz diss atmak için gittik elli K U C yükledik.
Ben seni tanımıyorum ki abi.
Klasik sandıktan hem destans alacaktık hem de buz M dört çıkartmak için açtık. Totalde on K U C harcadık harcamadık, bize direkt buz diyarını verdi. Ama ya şu klasiğin Allah belasını vermesin. Bana iki defa, bakın klasikten iki defa destans aldım, tamam mı?
Tamam.
İkisi de şu görmüş olduğunuz galaktik başlıktı. E dedik ki hocam o kadar destansı biriktiriyoruz, o kadar şey yapıyoruz. Klasikte de çok güzel destanslarımız var. Yani bizim acil bir şekilde bu hesaba U C'yi yükleyip gidip bak şu setin güzelliğine bak ya.
Çok iyi.
Buzul Cadı seti oyunun en nadir setlerinden bir tanesi diyebiliyorum. Ve acayip güzel bir set. Hazır hesap böyle buzlu muzlu yapmışken bir de üstüne bu seti alırsak ve ekstra olarak yedi denizler setimiz var. Bunu da istiyorum. Hemen bir altında galaktik kostüm var. Şunun Allah belasını versin. Bunu banlayabilirsem banlayacağım. Şöyle bir ihtimalimiz yok galiba. Onun dışında en sevdiğim setlerden gene bir tanesi zaman seyyahı seti. Bu, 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 bu. Abi bunları istiyorum ya. Buradaki klasikteki dört tane destan seti ayrıyetten şu kafalıkları zaten verecektir diye düşünüyorum.
Aynen.
Tek temennim ya şu kaskı verme. Allah rızası için. Yani sırf bu yüzden gittik hesaba kırk K U C yükledik ve bugün bunu sizlerle birlikte açacağız. Her şeyden Önce arkadaşlar videoyu açar açmaz like atan tayfaya buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Son zamanlarda like sayımız bir tık düşmeye başladı. Sizden ricam hemen şu alttan like'ları kontrol ederseniz çok tatlı olur. Hala abone değilseniz de bakın izleyip abone olmayan kişiler de var. Kardeşim şu alt tarafa bir bak ya, abone değilsen abone ol. Bildirimlerini de tümünü alırsan atacağımız her videodan haberdar olabilirsin. Şimdi diyeceksiniz kırk K U C ekledin. E, senin satın alma hediyen yok mu? E tabii ki yok arkadaşlar. Burası ayın birinde tekrar yenileniyor. Yani bekleyebilirdik ama ayın birine kadar bir ton şey gelecek. Gene U C yükleyeceğimiz için dedik ki gerek yok, gerek yok. Hani her türlü harcama yapacağız. İade fırsatımız burası da full artı full. Hani gidişata göre ya, yapacak bir şey yok.
Ya bu hesabın şansına güveniyorum ben ya.
Evet, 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 evet. Ben kendi hesabımda bunu denedim. Tabi videosunu atmadım. Çünkü otuz kırk K U C bastık çıkmadı.
Çıkmadı.
Yani boş videoyu da sizlerle paylaşmak biraz mantıksız gelirdi. Biz hemen dilek kutumuzu Buzul Cadı setine veriyoruz. Beyler hazır mıyız?
Hazırım Mehmet Ali Bey.
Arkadaşlar müjdemi isterim. Yan kanalımızı sonunda açtık. Sağ taraftan görebilirsiniz. on bin abonede videoları atmaya başlayacağız. Kanalın linkini açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka kanala abone olup bildirimleri tümünü almayı unutmayın.
Hazırız.
Bro, MyZex karışım sesiniz çıksın ya. Hatta ben şunun bir tık sesini kısmam lazım. Konuşun bakayım.
Ses.
Heh, geliyor.
Alo.
Okey. O zaman arkadaşlar ilk olarak elli iki tane klasik sandığımızı açalım. Maksat dört buçuk katını doldurmak. Hemen serisinden vurduk ilk onlumuzu.
Allah.
Güzel.
Hayda.
Bunları erkenden versin. Şunu unutmayın. Kuponla hiçbir zaman destansı alamazsınız. Ama buz diyarı olsaydı verme ihtimali vardı.
Aynen.
Yani biz burada maksat hani elli iki tane abi.
Ama bunun mantığı şey, alttan üste doğru çıkmak yani.
Evet, vektörü de verdi. E, aynen aynen aynen. Bunlar aslında bunların olması ya.
Evet.
Bunlar erkenden açalım. İki tane teklim kaldı. Hop şöyle bastık.
Bir de on sekiz U C'lik vursana bir tane.
Tamam, on sekiz U C'lik bastık. Artık destansı atma şansı açıldı.
Haydi.
Hadi bismillah. Tekli vurarak dört buçuk katını doldurayım mı?
Hmm.
Bizim öyle bir totemimiz var.
Bence öyle yap ya. Öyle daha iyi.
Değil mi? Değil mi? Abi öyle yapalım. Bir de tekliden destansı çıkarma şansı daha fazla arkadaşlar. Şöyle dört buçuk katı olana kadar seri seri deneyelim. Abi ya kırk K U C basıyoruz bak. Bize güzel güzel şeyler vermen lazım. Özellikle şu seti istiyorum ya.
Abi tekliden ne çıkacak biliyor musun?
Heh.
Tekliden net olarak ilk önce başlık çıkacak bu arada. O var ya,
Bence de.
Bence bence
çelik gibi olan.
Şapkayı verecek ortadaki.
galaktik kostüm çıkacak. Bak yazıyorum buraya arkadaşlar. Hatta siz de hemen bakın videoyu ileri sarmadan yorumlar kısmına yazın. İlk çıkacak destansıyı bilene yorumuna kalp.
Eyvallah bizden aga.
Onu hep yapıyoruz
Direkt.
Hı hı.
hocam. Onu hep yapıyorum ben.
Yorumunu sabitleyelim.
Olur.
Olur. Bak normalde şu ana kadar birinin yorumunu sabitledik mi? Hiç sabitlemedik.
Yok herhalde yok.
Neredeyse evet hiç.
Yani bu ilk olacak. Bu ilk olacak. Videoyu ileri alıp as S**tiri çıktı sandım lan.
Yok hocam.
Güzel güzel. Bunları erkenden versin abi. Şu dört buçuk katı dolana kadar biz seri seri yapıştıralım.
Versene biraz da ben vurayım ya benim.
Biraz oyunun sesini kısmam lazım. Rahatsız etmesin. Bakayım.
Benim tekli şansım iyidir hocam.
Hadi yapıştır.
Geçen X üç çıkarttım biliyorsun tekliden.
beş altı açılım sonra dört buçuk katına çıkıyoruz.
Hop.
Haydi bismillah.
Hop.
Haydi oğlum.
Hop.
dört buçuk katına çıktık.
Ah geldik.
Evet. Babacım.
İstersen arada bir iki onlu vuralım ya.
Bir, bir onlu yapışır sanki ya, bir onlu.
Hop.
Şöyle serisinden bir onlu at diyor be.
Şak. Allah belanı lan.
Bu var, bu var mıydı bu hesapta?
Ay.
Vardı.
Varmış, varmış, varmış.
Varmış.
Biz arkadaşlar buz diyarı çıkartmak için açtığımızda bunları zaten almıştık.
Aynen öyle.
Şöyle bir tane daha onlu vurdum.
Bir tane benim şansıma vursan abi.
He. Tamam, o zaman senin şansına iki tekli bir onlu yapayım. Hop.
Haydi oğlum.
Hadi drop. Yok. Myzex sendeyiz.
Sıçtı hocam.
Sendeyiz. Hop şöyle bir, iki, iki tekli ardına bir onlu.
İki. Bir onlu. Baba yedi tekliye geç.
Yok yok.
yedi tekli.
Abi serisinden yedi tekli.
bir.
bir, iki. Abi tekliden seri seri vermesi lazımdı ya.
üç. dört.
Bu kadar zorlamıyor normalde.
altı. Allah belanı.
Oğlum bu da vardı lan sanki.
Hep korkutuyor.
dört tane
Allah.
Oo.
olmuş anasını avradını. Ben de vardı diyorum sanki.
Ya zaten açtık ya, oradan kalanlar muhtemelen.
Hocam şunları erkenden mi versen ya?
Bilmem, yapsak mı?
Bak hani hiçbir çılgın kırk K U C klasikte basmaz.
Aa yapma.
Sizin ben şom ağzınızı s**eyim ya.
Oğlum üç oldu değil mi?
Vallahi üç oldu ya. Ya Allah belanı vermesin senin ya.
Oğlum.
Özellikle videonun başında dedim ki ne olursun gelme ya. Allah rızası için gelme, git git ya.
Ben o an ne diyecektim biliyor musun? Kesin gelecek dedim var ya, ama söylemeyeyim dedim şimdi.
Of. Ya arkadaşlar ilk destansımız bu.
Hadi.
Bir şey demiyorum ya. Allah belanı versin harbiden.
Acaba tahmin eden var mıdır gerçekten bunu?
Yazıklar olsun ya. Abi bunu da vermezsin.
Al.
D P.
Ah be.
Bu, bunlar yok. Bunlar yok.
Kalp krizi geçireceğim bak böyle patlama geldi.
Dört buçuk katı daha dolmadı. Bekliyoruz hala. Ha gayret hocam. Ben full tekli vuracağım ya.
Hı, tıraş patladı.
Zaten destans çıkarsa direkt ekrana patlayacak arkadaşlar. Ha gayret.
Haydi oğlum be.
Hadi be oğlum. Şu dört buçuk katı tam dolan doldu dolacak ya. Bize bir tane destansı verse.
Al.
Oh
Ananı
Aha!
vallaha verdi.
Evet.
Vallaha verdi. Yedi denizler seti.
Vallahi verdi.
Tamam. Bahsettiğim olay tam olarak buydu.
Bak sana yemin ederim. Bak yemin ederim içimden geçiyordu biliyor musun bu set gelecek bak yemin ederim bak.
Abi mükemmel ya. Bilmiyorum ama bunun emojisi de çok güzel ya. Bu benim hesapta yok bu arada.
Baksana abi bu ikisine.
Abi bunu tamam dedim, kapattım. Abi şans palto.
Allah aç palto.
Hadi.
Hadi.
Aa, vermedi.
Ah be.
Gene paltoyu vermedi ya. Dur dur. Ondan daha güzel bir şeyimiz var arkadaşlar. Yedi denizler setimiz. Hemen bunun emojisini basalım. Nerede abi? Hop burada.
Ne ki bu ya?
Abi bunun emojisi bu. Bak geliyor.
Kılıç sallamaya.
Kılıç sal. Ha. Abi güzel bu arada ya.
Aa.
Vallahi güzel. Güzel güzel.
Napolyon'a benziyor lan.
Arkadaşlar yani ilk destansı başlık, yapacak bir şey yok ama ikinci destansı da yedi denizler setimizi aldık. Şimdi geriye kaldı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı destansı.
Abi net başlık gelecek bu sefer.
Abi bir şey gel, kask gelmesin. Kask gelmesin.
Yok, has dışında gelecek ya.
dört buçuk katına son iki mi?
Gel gel.
Bakıyorum. Son iki, son bir, bastım dört buçuk katı.
Geldik. Dört buçuk katı tam.
Geç kapatıyorum hocam. Hemen şöyle kendi şansım için bir tane onlu vurdum.
Haydi hocam.
Haydi oluşum.
Baba tek onludan iki destansı aldığımızı biliyorum burada.
Haydi.
Tek onlu. Haydi.
Yani yapar mı? Yapabilir.
İki kere iki destansı.
Yok, vermedi. Vermedi. Allah belanı vermeye. Puh. Arkadaşlar bu onlu da şu an videoyu like atanlar için. Hocam çıkar mı?
Yok,
Sarı dönmüyor ki.
Oğlum sarı dönmüyor lan. Bir iki tekli vur ya.
Hadi otuz bir K. Tamam, bir tekli bir onlu.
Bir, bir tekli.
Hop bir onlu yapıştırdık.
Çat. Ananı avradını lan.
Yok, otuz bir K U C'miz var.
Tamam baba.
Hocam şunları erkenden ver.
Bir.
Yorma bizi ya.
iki. Üç.
İşin garip tarafı arkadaşlar, onlu vuruyoruz.
Çat.
Destansı vermiyor. Tekli vuruyoruz. Destansı veriyor.
Evet ya.
Çok garip, çok garip. Bence tekli şansı daha fazla bu sandıkta ya.
Bir. iki.
iki üç dört beş altı yedi.
Üç. dört. yedi vuracağım. altı. Yapıştır onluyu.
Hop şöyle bir tane onlu.
Ananı avradını ya.
Yok. Abi ufak bir totem. Ufak bir totem hemen. Abi bana şu seti ver ya.
Vallahi bunu hiç göre...
Aha.
Aa ne oldu?
Baga girdi. Evet. Genellikle böyle olunca bana destansı veriyor.
Öyle mi?
İzle şimdi.
Bence öyle bir şey yoktur ya.
Bakacağız. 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 Bakacağız.
Puan puan kadar vallahi canım nereden geldiğini kontrolün.
Haydi.
Bu arada arkadaşlar U C'leri nereden alıyorsunuz diye soruyorsunuz bana. Ben de hemen size göstereyim. Hesap nokta com nokta tr'de şöyle U C fiyatları görmüş olduğunuz gibi diğer X'lerle de karşılaştırıp buradan gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Hemen şurada çekilişler kısmına giriyorsunuz. Bana her hafta açılan Karla özel çekiliş var arkadaşlar. üç adet bin sekiz yüz U C veriliyor ve bildiğiniz üzere iki bin yirmi dörde giriyoruz. Bunun şerefine de üç kişiye sekiz bin yüz, sekiz bin yüz, sekiz bin yüz verilecek. Buna katılmayı mutlaka unutmayın ve en önemlisi hesap çekilişi. Buradaki hemen çekiliş detaylarına tıklayın. Çekiliş şartlarını hemen yerine getirin. Oradan gidip hem alışveriş yapabilirsiniz hem de çekilişe katılabilirsiniz. Şimdiden iyi alışverişler, bol şanslar. Arkadaşlar hemen serisinden oyunumuzu açtık. Geldik şöyle vurduk. Bunun şerefine destansı verdi ya. Geçen sefer böyle yükleniyor hatası geldiğinde bize destansı vermişti.
Sanmam ya.
Bakalım.
Şapkayı hissediyorum ya.
Bagayret.
Gelmedi ama.
Abi başlık da olur.
Ulan bari bir sarı.
Hani bir şey vermen lazım ya hani. Hani.
Baba tekli zorlasana biraz.
Al işte ya.
Biraz tekli zorla.
Abi yok cidden arkadaşlar, bilmiyorum, tekliyse sıkıcı gelebilir ama destansı cidden tekliden çıkıyor ya. Bunu deyip hani bir de çıkıyormuş. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yok vermedik. Geç kapat abi. Geldik şöyle. Biraz şuna. Bunu da istiyorum ya. Bu da çok güzel oğlum.
Aa.
Vallahi zaman seyyahı seti. Hadi. Zaman seyyahı gözlük.
O ne oğlum ya?
Sinek gözlüğü çıktı.
En son buradan çıkanları da bir parçalayalım ya bence.
Aynen öyle.
Çünkü bayağı şey çıktı. Evet, çok güzel.
A, dönüştü yüz elliye.
yüz elli gümüş parçacık.
Güzel bir çanta.
Allah razı olsun. İş yapar, iş yapar. Vurduk.
Ah be oğlum.
Abi ben sadece buradan iki destansıyla ayrılmak istemiyorum ya. Zaten biri bende vardı. Hadi artık ver bir şey.
Allah lan oğlum
Hayır.
Bu bunu bunu vermeseydin iyiydi sanki ya.
çok kastı lan.
Yapıştırdık bir tane daha. Evet.
Hayda.
Abi keşke banlama olsaydı ya.
Ama banlama buna fazla gelirdi ya.
Keşke, keşke.
Baba tekli.
Abi yok, özel sandık gibi banlama olsaydı çatır çatır çıkartırdık da. Bu çok sıkıntı ya. Vurdum bir onu da. Heh, sonunda ya.
Aha.
Sonunda ya, sonunda ya. Abi çok iyi, çok iyi. Asıl zaten istediğimiz set Buzul Cadı setiydi. Bunu almamız cidden çok iyi oldu. Bunun ardına bir onlu daha vurdum. Ha, direkt
Ha direkt tutman lazım.
Ses şapkası geliyor.
tamam tamam bekle bekle. Ana var, ana var.
Dur bokunu çıkarmayalım.
Bokunu çıkartmayalım harbi.
Hı, sakin ol diyor. Hı hı.
Abi sana bir şey, bunun emojisi çok iyi ya.
Emoji bas, emoji bas.
Abi sette çok güzel.
Abi şuna baksana.
Baksana sete.
Oy.
Yemin ederim var ya, şu an yirmi beş K U C boşa gitse bile umurumda değil ya. Bunu aldık ya. Vermeme ihtimali de vardı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İki tane destan setimizi aldık.
Güzel.
Burada başlık çıkmadı lan.
Ve en nadirlerini aldık neredeyse.
Zaman seyyahı. Dilek tut.
Bence.
Abi aldık bunu ya.
Olur olur al.
Bence ne yapayım biliyor musun? Ben buna dilek tutmayayım bu arada. Ne?
Ters psikoloji.
Evet, ters psikoloji.
Hep tersini veriyor aynen.
Abi ben buna tutayım dileği, tamam mı?
Tamam.
Bana bunu her türlü verir. İzle şimdi. Abi şimdi dilek mi? Aa, dileği dolduracağız ya. Abi şöyle bir onlu. Ayda. Sen şimdi bu dileği dört buçuk katına çıkartacağız da bize verecek de. Vallahi arkadaşlar bir ton iş. Bir tane geçsiz hemen ardına. Şöyle bir tane geçsiz vuralım.
O değil de hiç başlık almadık ha. Normalde başlık ilk almamız lazım.
Evet, çok garip. Normalde seti aynen geç verir. Başlarken verirdi. Çok garip. Şaşırtıyor bizi P U B G Mobile. Açı evet.
Şu ekranda böyle dönerken bir tane destansı görmedim ha.
Vallahi harbi bir dakika ya, çıkartacağım.
Geçti de.
Abi geçi de yo çıkartacağım. Vallahi çıkartacağım.
Gelmiyor ki. Sarı dönmüyor ki oğlum ya.
Oğlum Allah. Harbiden niye öyle lan?
Ver bir daha.
Bile bile durduk yere şey geliyor bu arada.
Bak yine sinek gözlü.
Popülerlik geliyor.
Aynen biri popülerlik atıyor sürekli.
Bak gene geldi popülerlik. İyi iyi. İyi kardeşim, bedava popülerlik. Hadi bir destansı göreceğim burada ya.
Hadi lan. Bak.
Akrep geldi.
kırk beş yapar ya.
Yok baba böyle vallahi vermiyor.
Of, Biden da. Vallahi Biden. yedi tekli deneyeceğim. Hemen ardına iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Lan oğlum.
Yani bunu da yapmazsın ya.
Lan oğlum.
Vurdum. Vermedi. Abi tam şunu da ver. Bak zaman e, yolcusunu da versin. Tamam mı? on numara olur ya. Seri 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 doldurmaya çalışıyorum.
Biraz zor ya.
Hadi be oğlum.
Biraz tekli zorla.
Ufak bir ufak bir totem. Ufak bir totem. Şöyle yapalım. Kapattım burayı. Geldim. Hop vurdum. Yok.
Ya ver baba, ver baba.
Şöyle bir tane daha vurdum. Elimi çektim.
Ver.
Sen de D P iki yüz gümüş parçacığa dönüştü.
Bak hocam, bak hocam.
Hayda.
Şöyle. bir,
Bir.
Daha yeni yüz elliye dönüşmedi mi o ya?
iki, üç, dört, durdun.
Yok, o başka bir şeydi galiba ya. Abi keşke bu gözlükler falan da dönüşse.
Geldin. Pat.
Yapıştırdın.
Güzel.
Ananı avradını.
Bu bu kadar zor değildir ya. Hadi daha ver artık bize.
Abi şans ya.
Ananı avradını.
Bak.
Güzel,
A,
Bak mesela.
güzel, güzel, güzel.
güzel.
Başarı.
Gayet iyi. En azından olmayan bir şey verdi ve setini de almıştık. Seti komple tamamladık. Tekliden çıktı değil mi?
Aynen iyi oldu. Evet tekli.
Abi vallahi tekli ya.
iki, üç.
Seti de tekliden aldık onun.
Evet, bir şu buz seti sadece onludan çıktı.
Şak.
Tekli tekli.
Baba vallahi tekli.
Vallahi tekli.
Zaten biz.
Arkadaşlar klasikte destans almak istiyorsanız ciddi anlamda tekli vurmanız lazım ya. Biz zaten bunu U C kuponlarını basarken anlamıştık.
Evet, evet. Ya burada onlu iş yapmıyor ya. Çok nadir.
Yani mesela onunla vuracaksın, destansı verecek. Tabi tabi tabi.
Tabi tabi.
Dört buçuk katına yedi tekli.
Baba tekliyle doldursana. Tekliyle doldur.
yedi tekli dolduracağım şimdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu da vurdum. Yok. D P verdi ya.
Aa, iki. Oha oğlum.
Ama yine iki yüz.
Oğlum.
Hı.
Bir tane de içimden geldi. Yok. Abi sana bir şey diyeyim mi? on iki K U C var.
Haydi oğlum.
Bir tane set istiyorum. Ha şu da bu olsa iyi olur ha.
Abi.
Vurdum. dört buçuk kat oldu. Artık on iki K'ya ciddi anlamda vermesi lazım. Vermezse batarız. Hacı abi.
Haydi oğlum.
Şş, kendine gel ya. Hadi de. Aa.
Tek gitsene biraz. Tek.
Abi şöyle üç tekli yapalım. bir, iki, üç. Hemen şuradan geç kapattık. Şöyle geldik. Onluyu yapıştırdık. E daha hadi de hadi de. Zaten saçı da kısalttık, moralim bozuk. Ver şunları ya. Hadi ya.
Baba bura zor ya. Baksana şuna.
Ya şu seyyahı meyyahı ver ya. Dur şöyle ters psikoloji yapalım. Sadece bunu giyeyim. Tamam mı?
Ona basma ya şimdi dördüncü gelecek.
Evet.
Oğlum gelmesin gelme. Git git. Hani totem olsun diye bastım. Umarım vermez onu. Ama bir şey de versin ama. Böyle de olmaz ki. Abi çok sıkıntı. Hadi. Şurada bu arada biz hangilerini çıkarttık? Bu var.
Bu o yok.
Ee, yok. Bir dakika şöyle. bir, iki, üç, dört.
Evet.
dört tane destans aldık. Geriye bir, iki, üç, dört. dört destansı kalmış.
Dört tane kaldı.
Aynı destansıyı vermediği sürece hiçbir problem yok. Diyerekten vurduk.
Abi ben şey istiyorum. Tek onlu da iki destansı istiyorum.
E, aynen, aynen, aynen.
<chuckles>
Aynen kanka.
Abi yapmadığımız yapmadığımız bir şey değil ama.
Bak envanterinde. Abi çok zor.
Ama klasikte yapılmaz.
Çok zor. Klasikte bu imkansız gibi bir şey. Klasik sarı dönmüyor bir kere ya.
Abi
Hani buna full böyle tek...
gelecek abi, görür.
Abi izleyicinin sıkılmayacağını bilsem şöyle var ya hayvan gibi. Oğlum çıksa zaten ekrana patlamayacak mı?
Patlayacak.
Yani. Ya da üst taraf zaten sıfırlanacak.
Haydi oğlum.
Yok beyler vallahi çıkmıyor. Abi abi vurdum ardına bir onlu.
Kırdın kırdın.
Ya abi altı K U C'miz kaldı.
Ver hocam ver.
Yani bir galaktik veya zaman yolcusunu verirse tamam, vallahi bir şey istemiyorum ya.
Çıkmadı.
Ben de hep bunu bunu deyip veriyor, ondan sonra gene bir şey istiyorum.
Ama öyle olmak lazım.
<chuckles>
Hadi abi.
Dört.
Hadi da hadi da hadi. Ananı güzel güzel
Ye.
Oy.
güzel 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 çok güzel.
Üçlü gördüm var ya ben direkt.
Galaktiği de aldık. Oğlum hani bunu tutunca onu verecekti.
Tamam tamam değiş.
<chuckles>
Olsun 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 arkadaşlar. Şu an kırk K U C'ye bu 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 bir de üstüne bu. üç tane set çıkartmışız. Abi çok iyi bu arada. Vallahi çok iyi. Biraz uğraştırdı ama ee, iyi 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 iyi.
Bir de kask vardı.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bir şey daha alacağız bu arada.
Abi dört K U C eğer bana şuradaki lan şunu şunu sadece bunu verirse var ya çok güzel olur ya. Nerede abi? Heh, şurada. Dileğimizi tuttuk. dört buçuk K biraz imkansız gibi bir şey ama verirse mükemmel olur. Bu arada Galactic'in emojisine bir basalım. Hop.
Bu çok iyi ya.
Bunun emojisi de güzel ya. Vallahi çok iyi. Abi maşallah maşallah çok iyi de ben direkt yukarıdan gördüm.
Ben şeyden gördüm ha bu arada. Evet ben de bardan gördüm.
Abi şu ana kadar vallahi çok iyi gittik. Bunu tekten mi çıkarttık, onludan mı?
Onludan çıktı o.
Onludan. Güzel güzel.
Aynen.
Abi şöyle, şöyle tekli vuruyorum. Hop böyle ekrana bir anda patlıyor.
Ya da hiç seçmediğim bir destansı çıkıyor.
D P. Abi yo öyle olmasın ya.
Olsun lan, destansı destansıdır.
Ama olan olanı verir. O şekilde olanı verir. Beni baga sokuyorsun bak. Valla. Hop. Evet sana bir şey diyeyim mi? Yok ya onu ı-ı, alamayacağız.
Alamaz mıyız?
İmkansız. İmkansız gibi bir şey arkadaşlar. Yani verirse çok tatlı olur. Vermezse de zaten vermemiş olacak. Yapacak bir şey yok.
Ama bence iyi ya. Kötü değil bu arada yani.
Yani iyi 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 güzel.
Set aldık. Başlık hiç almadık ha, öyle düşün.
üç set bir tane kafalık.
Evet.
Artı dört destans oluyor. İyi. Vallahi iyi. Çok iyi. Arkadaşlar bunları da şöyle vuruyoruz. Yani vereceğini pek düşünmüyorum ama hani verirse aslında fena olmaz.
Haydi. Ver baba bana o zaman. Tamam, şimdisi bende. Bak. Şimdi izliyorsun.
İki. Ne oldu lan?
Aa. Niye böyle vurdu?
Ha, geç. Geç açman lazım.
Ha, okey bak.
üç dört akrep verdi. Oğlum onu da verse var ya çok iyi olur ya.
Baba gelecek.
Son bir set. Son bir destansı.
Hop hop.
Hadi yapıştırdık. Yak. Şeyden korkuyorum. Ya farklı e, farklı diyorum ya. Ya aynı destansı verirse.
Ya bence vermez ya. O kadar cenabet değiliz.
Ya abi orası öyle de oyun bu.
Haydi oğlum. Abi tekten çıkacağına inanıyorum ya.
Hadi.
Yok daha vermez ya.
Hadi be adam. Hadi be adam.
Basıyoruz.
Bas.
Buzlar yok ya. Sandık bir boş geliyor bana ya.
Bastım. Ananı avradını lan.
Abi hay ananı ver ver.
Bas lan.
üç yüz elli sekiz U C. Ya neden olmasın? Neden olmasın? Ha gayret. Ha gayret. Abi aa vuramıyorum.
<laughs>
Yani iki U C <chuckles>
Ayda. Arkadaşlar toplamda kırk bir K U C'miz vardı. kırk bir U C'ye. Abi gene fena değil ya. Vallahi fena değil.
Oğlum çok iyi bu arada. Kötü değil.
Hatta aynen istediğimiz setleri aldık mı? Aldık. Yani yalan yok. Bunu istiyorduk ilk başta. Bunu aldık. yedi Denizler setini aldık. Galaktik aldık. Şurada sadece zaman yolcusu eksik. Onu da alsak zaten oho harbiden
Zaten fullüyorsun ki orayı.
Başlıkla aldık.
bir başlık bu bozdu bizi ya. Vallahi bozdu. Bu olmasaydı çok tatlı olacaktı. Üçü de birbirinden güzel setler ve total destansımız kaç oldu?
Abi Geçmişti.
Vallahi yüzü net geçmiştir arkadaşlar onun.
Bayağı bir geçmiştir yani. Yok, yüzü kesin geçti ya, onu biliyorum.
Yani yüzü kesin geçmiştir. Şimdi biz o kadar klasik açtık. Abi merak ettiğim bir konu var. Şu parçala kısmına geldiğimde parçala.
R P mi?
En son burası kaç kaydı? elli dört K.
elli K falandı.
yetmiş iki bin dokuz yüz doksan yedi.
Oha.
Ve biz bunu artık parçaladık mı?
Parçala gitsin ya.
Bence destansları aradan çıkartayım.
Yok be, ne yapacaksın destansı?
Abi ne kadar fazla gözükürse o kadar iyi.
O
Baksana bak soyutları bak bak bak.
Baksana soyutları var var.
Şunları bir çıkartalım. Arkadaşlar destansları çıkartayım. Diğer her şeyi parçalayayım bence. Bak
Fazla
Şuna bak
o.
bir farkı da olmuyor zaten yani.
ya. Keşke gönderme olsa.
O o aynen. Ya gönderme olsa herkes üç yüz beş yüz destansıydı.
Oy.
Şu hale baksana.
Takas sistemi.
Daha var mı?
Yok.
Yok.
İyi lan, az varmış.
Okey. İyi, altı tane destansıyı kurtardık. yetmiş K gümüş parçacığımızı satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bir arada biz şey yapacaktık ya. Gümüş parçacığı toplayıp marketi satın alacaktık.
Evet.
A, doğru.
Bir level hesapta. Onu da belki on üçüncü bölümde hani isterseniz yaparız arkadaşlar. Onun için birazcık daha gümüş parçacık biriktirmemiz gerekebilir.
Boya alsana boya.
Aa hazineler. Bir dakika arkadaşlar şunu unutmayalım. Aha vallahi yenilenmiş.
Bu sınır önemli hocam.
Hop şöyle aldık. Bunun değerini zaten dediğim gibi ocağın on beşi on altısı gibi göreceksiniz. Silahları basacağız. O zaman fazlasıyla işimize yarayacak. Nerede abi, şunları da alalım hazır girmişken. Hop şöyle aldık bunu. Bir de sağ tarafta premium var. Bunu da şu şekilde alalım.
Çok güzel oldu.
E, yüz yirmi altı K şeyimiz olmuş.
Süreli yok muydu parçalanacak?
Var mı süreli? Bakayım. Süreli de çok güzel B P veriyordu lan.
De bir işimize yaramaz ya.
B P mi?
Süreli nasıl işe yaramıyor oğlum?
Aa, aynen aynen.
Biz buradan üç yüz K B P çıkarttık.
Hatta onunla boya mı ne aldık biz
Manyak.
Artık çok vermiyor ya.
lan?
Evet. Ya onda Mythic'teki Mythic'teki şeyler biriktiği için
Süreli bir şey çıkmazsa sandıktan.
Evet.
vermişti. Oğlum iyi iyi, gayet iyi, gayet iyi. Arkadaşlar bunu da hallettiğimize göre gelin on ikinci bölümde toplamda kaç adet destansıya sahibiz onu bir hesaplayalım. İlk olarak şöyle hesaplayacağız. Nihailer destansından sayılmıyor zaten. bir, iki, üç.
Benim üstte bir tane de var bu arada.
Tamam, bunları en son ekleyeceğiz. Şu ikisini en son ekleyeceğiz.
Ha.
Tamam.
X-Suite de dahil bu arada. Bu da destans sayılıyor.
Tamam. Artı üç sonradan ekleyeceğim.
Aynen, artı üçü sonradan ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz çarpı üç,
elli yedi.
elli yedi.
on dokuz
Bir dakika, ben bir yandan hesap makinesi açayım. on dokuz çarpı üç, elli yedi.
<unintelligible>
Bir de artı üç ekleyeceğiz. altmış. Burada da bir tane var. altmış bir. Şu an toplamda altmış bir destansımız var burada. Okey.
set olarak.
Aynen. Kaskları da sayalım. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış altı, evet.
Oy.
altmış altıyı aklınızda tutun.
Tamam.
Hesaplıyorum burayı da.
<unintelligible>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki çarpı üç otuz altı yapar. Tamam mı?
Aynen.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz.
Üstte de var. altmış altı artı otuz sekiz.
altmış altı artı otuz sekiz yüz dört.
sekiz. yüz dört.
Zaten burası arkadaşlar, bakın nihaileri saymıyorum. Burası kask bir de destanslar toplamı yüz dört destans yapıyor. Gözlüklere geliyoruz. yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki,
yüz yedi.
Oo.
Oy.
yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi. Toplamda hesap güncel olarak yüz on yedi destansı. Ve bu hesap aranızdan birine çekilişte gidecek.
Gayet iyi.
Ayrıyetten de arkadaşlar artı yirmi beş tane geliştirebilir silah vardır.
Daha fazladır bu arada.
Muhtemelen daha fazladır ama ben gene bir ortalama bir şey söyleyeyim diyorum. Fazla abartmaya gerek yok. Zaten hesap yeterince abartı. Yani arkadaşlar yüz on yedi destansı.
Gayet iyi bu arada.
yüz on dört mü yüz on yedi mi?
yüz on yedi.
yüz on yedi.
Ve şu X-Suite'i mesela e, fullledikten sonra sarı oluyor ya nihai.
İyi.
O destansı önceden sayılıyor aynen.
Destansdan sayılıyor. Evet. Evet aynen aynen o destan sayılıyor.
Bastık onu biz.
Evet evet. Yani arkadaşlar anlayacağınız hesabın güncel hali bu şekilde. Klasikten de destanslarımızı aldığımıza göre cidden artık hesapta eksik bir şeyimiz yok. Şimdiden videodan çıkmadan önce mutlaka like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.